Hotpoint Ariston çamaşır makinesini açmak için on-off tuşu ile açabiliriz. Bir sefer dokunmamız yeterli. Evet, deterjan kutusunun kapağında programlar var. 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor sıralı şekilde. Karşılarında dereceleri var ve bu joystick tuşla da programlarını seçebiliyoruz. Örneğin 10 numara 60 derece 1 saat. Burada 60 derece ve 1 saati değiştirebiliriz ekranda yazılanları. Bizim açmış olduğumuz burada 10 numara 60 derece ve 1 saat. Biz bunu ne yapalım? Örnek veriyorum. Sıcaklık ayarını düşürelim. Bunu buradaki tuştan yapıyoruz. Sıkma ayarını da düşürebiliriz istersek. Bunu da buradaki tuştan yapıyoruz. Sağ taraftaki üçüncü tuş ise zaman erteleme tuşu. Bunu yanlışlıkla basarsak off yazısı çıkana kadar devam etmemiz gerekiyor. P tuşu var üst tarafta. Bu suda bekletme tuşu. Bu programda çalışmıyor. Bir üstteki tuş ise çocuk kilidi. Bu sağ taraftaki menüde de yoğun yıkama, hassas ve normal yıkama seçeneği bu programda geçerli değil. Farklı bir programda deneyeceğiz. Örnek veriyorum 1 numarada, 2 numarada örnek veriyorum. Deneyelim. 2 numarada normal yıkama ve hassas çamaşırlar seçeneği. İlk sıradaki yoğun yıkama seçeneği seçilmiyor. Biz de bu programda deneyemeyeceğimiz için 3 numarayı alacağız. Evet, 3 numarada tekrardan bakalım. Evet, 3 numara açıldı şu anda. Evet, ilk sıradaki yoğun çamaşır, en alttaki hassas, ortadaki normal çamaşır seçeneği var. Diyelim ki programı başlattık ve makine çalışıyor. Kilit simgesi çıktı, kapağı açamıyorsunuz diyor. Ama istersek ek ilave yapabiliriz. Bu makinelerde müsaade ediyor. Durdurduğumuz zaman kilit simgesi gitti mi ekrandan kapıyı açabiliriz. Bunu birkaç sefer tekrar edebiliriz. Makineyi başlattığımız zaman ışık yeşil oluyor. Kilit simgesi çıkıyor. Durdurduğumuz zaman sarı oluyor ve kilit simgesi kayboldu mu kapağı açabiliyoruz. Bunu tabi belirli bir su seviyesine kadar müsaade ediyor. Daha sonra müsaade etmiyor. Örnek veriyorum. Bir program verdik ve program yanlış diyelim. Bunu iptal etmek istiyorsak da on-off tuşuna basılı tutuyoruz. 3, 2, 1 seçeneğinden sonra off diyor. Hem makine kapanıyor hem program iptal ediyor. Sonra tekrardan makineyi açıp istediğiniz programı verebilirsiniz. Kilit simgesi ekrandan gidince de kapağı açabilirsiniz. Bu kadar.